Sevgili öğrenciler, bugün sosyal bilgiler e, dersimizden Bilfen Fasikül altıdan konu anlatımlı kısımdan tema testini çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Ülkemizde çocuk haklarının uygulanmasından hangi kurum sorumludur? Ülkemizde çocuk haklarının e, uygulanmasından çocuklar Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı sorumludur. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Zehra Zümrüt Selçuk'tur. Cevap C şıkkı. İkinci soruda yukarıda görseli verilen durumda hangi çocuk hakkı kullanılmaktadır? Burada bir okul görüyoruz ve burada çocuk eğitim hakkını kullanmaktadır. üç. Sorumlulukları yerine getirmenin amacı nedir? Sorumlulukları yerine getirmenin amacı toplumsal düzenin bozulmamasını sağlamaktır. Dördüncü soruya bakalım. Okullarda kitaplarla ilgili kayıtları tutan, kitap listesi hazırlayan eğitsel kulüp aşağıdakilerden hangisidir? Kütüphanecilik kulübüdür. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri sekiz yaşındaki bir çocuğun sorumluluklarındandır? Giysilerini giyebilir, harçlığını uygun bir şekilde harcayabilir, kıyafetlerini ütüleyemez, bunu annesi yapar, alışverişe gitmek, bunu da ailece yapmaları gerekir. bir ve iki doğru cevaptır. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi bir sorumluluktur? Beslenmek bir haktır, eğitim ve sağlık haktır, trafik kurallarına uymak bir sorumluluktur. Aşağıdakilerden hangisi okullarda kurulan kulüplerin özelliklerinden biri değildir? Okullardaki kulüpler yardımlaşma ve iletişimi arttırır çocuklar. Dayanışmanın önemini kavratır, sorunlara farklı çözüm yolları üretebilme yeteneğini geliştirir ama kişisel çıkarları gözetmek e, kulüplerde olmaz. Kişisel çıkarlar değil, toplum çıkarları ya da o kulübün, grubun çıkarları söz konusudur. Cevap D yanlış. Egemenliğin meşru kaynağı ve sahibi kimdir? Egemenliğin meşru kaynağı ve sahibi halktır çocuklar.
Aşağıdaki öğrencilerden hangisi Kültür ve Edebiyat Kulübü'nün görevini yanlış ifade etmektedir? Belirli günler için şiirler hazırlanır. Evet. Duygu ve düşüncelerimizi etkili biçimde ifade ederiz. Evet. Doğru hamle yapmayı ve sabırlı olmayı öğreniriz. Hayır. Bu satranç kulübünde olacak bir durumdur. Okulumuzda sosyal kulüp seçerken aşağıdakilerden hangisine dikkat etmeliyiz? Sosyal kulüpleri seçerken en dikkate alacağımız şey çocuklar, ilgi ve yeteneklerimize uygun olmasına dikkat etmeliyiz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Okulda eğitim ve öğretim görmek tüm çocukların hakkıdır. Doğru. Çocukların yaşama ve sağlık hizmetlerinden yararlanma hakkı vardır. Doğru. Çocukların savaşlardan korunma hakkı vardır. Doğru. Çocuklar eğitim görmek için bir işte çalışmalıdır. Yanlış. Hangisi bağımsızlık sembollerimizden biri değildir? Bayrak bağımsızlığımızın sembolüdür. Başkent, milli marş, Osmanlı arması değildir. Yukarıda sosyal kulüplerle çalışma alanlarının eşleştirilmesi hangisinde doğru verilmiştir? Bakalım, kütüphanecilik kolu kitap okuma alışkanlığı kazandırır. Yeşilay Kulübü kötü alışkanlıklarla mücadele eder. Resim kulübü görsel ve estetik duyguları geliştirir. Çevre kulübü de çevre sorunlarına çözümler arar. Doğru cevap B seçeneğinde verilmiştir çocuklar. Bir başka test çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.